Hemen gel kardeşim. Hemen kameram seni tanısın. Yani sizden rica ediyorum, hani laf yerine gelsin gibi ya da adet yerine gelsin gibi oynamayın. Oynamaya çıktınız, iddialısınız ya burada. Oynayın, göbek atın biraz ya, seni tanısın kameram.
Yıldırım Çay, Isparta, Eğirdir.
Yıldırım Çay, Isparta, Eğirdir. Ne güzel. Konuklarım artık öğrendi. Askerde komut şey, askerde kendilerini tanıtır gibi hemen işte ben Barış Sarıca, Antalya Kaşmargaz Üzümlü falan gibi oluyor değil mi? Evet. Ne oynayacağım bize biliyor musun? Bilmiyor. Sürpriz. Alkışlıyoruz kardeşimizi. Ver bakalım coşkuyu.
Çankırı'yı
Haydi.
Ali dayı, Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin tarlayı dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin yavur kızı dayı. Alıcıdan ve satıcıdan yüzde iki komisyon alınır, çubuklu yaşar. Yine altmış L P G gazı dolaşıyor Hoşdereci. Yine altmış Milan gazı dolaşıyor Dikmeni Ankara'yı. Oralarda sana göre bulunmaz. Bas git Fadime'nin yanına dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin yavur kızı dayı. Ali dayı, Bir gecede yedin hasılatı dayı.
Oh maşallah. Evet. Evet kardeşimize teşekkür ediyoruz.